Konuşulan bir konu olan habere değinmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Dün akşam saatlerinde (G)I-DLE grubunun yeni çıkacak şarkısı için bir teaser yayınlandı. Bildiğiniz üzere bu grupta Blackpink'e girecek üyelerden son anda şirketten ayrılan Miyeon da bulunuyor. Her neyse, konumuza dönelim. (G)I-DLE'ın yeni çıkacak klibinin teaserını izlerken bazı Blink'ler bunu How You Like That klibine benzettiler. Hızlı bir biçimde teaser izlendiğinde gerçekten benziyor gibi görünüyor. Ama fotoğraflar incelendiğinde sadece renklerin benzediğini fark ediyorsunuz. Bir diğer olaysa gruptaki Minnie, Soyeon ve Yuqi'nin saç renkleriydi. Bu üç üyenin saç renkleri yine How You Like That'teki saç renklerine benzetildi. Bazı Blink'ler Twitter'da (G)I-DLE'ın Blackpink'ten klip çaldığını söylemişler. (G)I-DLE fanları da kendi gruplarını savunmuşlar. Ayrıca Blink'lerin çoğunluğu klibi çalmışlar diyen Blink'lere bu konu hakkında konuşmamaları gerektiğini ve fanwar istemediklerini söylemiş. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.